Arkadaşlar, bugün 3 farklı yöntemle tamamen paslanmış olan parçaların pasının nasıl söküldüğünü sizlere göstereceğim. Püskürtme yöntemini uygulayacağım. Daldırma yöntemini uygulayacağım. Ve silme yöntemini uygulayacağım. Bakın, tamamen paslanmış demir metalleri. Ben bunları hurdacıdan aldım. Direkt hurdaya atılıyor. Şu vidalar zaten hiç açılmıyor. Sıkışmış tamamen. Şimdi ilk olarak Özkimsan'dan aldığımız OK-151'i şu şekilde boşaltalım. Buraya da boşaltalım. Bir de ben sprey içerisine koydum. Biz çıkartalım. İlk olarak şunu bunun içerisine koyuyorum. Hatta şöyle yan koyarsak belki tamamı içerisine girmiş olur. Evet. Buna biraz daha pas sökücü koyabiliriz. Şimdi şunun içerisine de şu metali atıyorum. Tam doldurmadım ki aradaki farkı görebilirsiniz diye. Bakın şu şekilde bekleyecek bu da. Arada nasıl bir fark oluşuyor diye. Şimdi üçüncü yöntemde ise püskürtme gerçekleştireceğim. Şöyle bunu kenara koyalım. Bu da beklesin. Buna da püskürtmeyle bunu da pasını sökeceğim. Bir kere şöyle yüzeyi püskürtmeniz yeterli. Bu yöntem genelde inşaat demirlerinin pasını sökmede kullanılıyor.
Şimdi arkadaşlar 3 farklı tamamen paslanmış demir. Yaklaşık 10 dakika beklememiz yeterli oluyor. Şöyle kenardan bakarsak pasın nasıl söküldüğünü görebiliyorsunuz. Bakın şu en fazla paslı tamamen çürümeye başlamış olan metali de dikkat edelim. Kullandığımız ürün ise şu an Türkiye'de en çok satılan, en çok tercih edilen OK-151 konsantre pas sökücü. Tek elde video çekimi de zor oluyor. Ben şöyle biraz zoomlayayım. Bakın. Burada aradaki farkı göreceğiz. Burada zaten video başında bu metali görmüştünüz. Burada püskürtme yöntemi. Bakın önemli bir nokta. Sadece bekleyin. Şunu da silme işlemi gerçekleştireceğiz. Ben arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Aynı şekilde kesinlikle metalleri dokunmadan canınız sıkılmasın diye. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Durdurmadan ben bekleyeyim, bu kısımları siz hızlandırabilirsiniz. İleri alabilirsiniz. Bunun için aslında şöyle sabitlesek ve pasın nasıl söküldüğünü görseniz çok iyi olur. Ne yapayım ben bunun için? Şöyle kameramızı sabitleyelim. Tamam. Kamera sabitlendi. Şunu da yanına getireyim ben. İkisini birlikte gözlemleyelim.
Evet. Sanıyorum ki kamerayı sabitleyebildik. Yaklaşık işleme başlayalı 6 dakika oldu. Bir 10 dakika daha bekleteceğim. Siz videoyu burada ilerletebilirsiniz. Hiç kesintiye uğramasını istemedim. Tam olarak görebilmeniz için. Bu arada arkadaşlar bu parça paslı değil boyalıymış. Kahverengi boyayla boyanmış. Galiba ben buna bir bakayım. Evet.
Arkadaşlar diğer parça boyalı bir parça olduğu için pası boyayla karıştırmışım. Boya sökücü değil bu ürün. Boya sökücü ürün de var. Onu başka bir videoda inceleriz. O yüzden onu ayırdım. Zaten şu soldakinin ne kadar çok paslı olduğunu, hatta çürümeye başladığını görmüştünüz. Şuradaki ben püskürtmeyle attığım pası pas sökücüye alayım. Sağdaki metalde fark bayağı belli oluyor. Özkimsan konsantre pas sökücü ürün. Onu da koyalım buraya. Hafiften bir reklam olsun. OK-151. Pas tamamen sökülesiye kadar bekliyorsunuz. Yaklaşık 10 dakika oldu.
Sağ taraftakinde tamamen pas söküldü. Çok ufak tefek kısımlar var. Umarım siz görüyorsunuz sağ taraftakinde. Şimdi arkadaşlar bu metaller tekrar kullanılabilir. Ama biz ne yapıyoruz? Paslandığı için bunları hurdaya ayırıyoruz. Yani kilosu yanlış hatırlamıyorsam 4-5 lira civarında. Sadece şu soldaki parçayı ben sordum. Soldaki parçanın normal şimdi pası sökülmüş hali, yalın hali 50-60 TL civarında. Sağdaki parça yine 20-30 TL civarında. Halbuki bir daldırım havuzu yapıp bütün paslı metalleri buraya koyarak paslarını sökebilirsiniz. Şimdi paslanma neden oluşuyor? <clears throat> Yalın haldeki her metal havadaki oksijenle ya da su içerisinde bulunan oksijenle oksitlenir. Kimyasal tepkimeye girer. Bunun sonucunda da pas oluşur arkadaşlar. Öncelikle böyle sarı renkte olur. Siz umursamazsınız onu. Daha sonra kahverengileşmeye başlar, turunculaşmaya başlar pardon. Daha sonra kahverengi olup demir metalini çürütmeye başlar. Bir metalin, yalın haldeki bir metalin paslanmasını önlemek için ya da korozyona uğramasını önlemek için ise onun hava ile temasını kesmeniz gerekiyor. Şimdi pas koruyucu, önleyici kimyasallar var. Ama en çok tercih edilen yöntem mesela bazı alaşımların kullanılması ya da boyama yapılması. Ben mesela ne yapacağım bunları? Pasını söktükten sonra tekrar paslanmasını önlemek için boyama işlemi gerçekleştireceğim. Ki bu ürünün güzel bir özelliği var. Boyanın çok iyi tutulmasını sağlıyor. Evet. Çıkartmak da istemiyorum. Biraz daha beklemek istiyorum. Şurada aradaki farkı, pasın nasıl söküldüğünü görebiliyorsunuz.
Yaklaşık 12-13 dakika oldu. Daldırma işlemi gerçekleştirildi. Yani pas sökücü ürünü konsantre bir ürün bu arada. Ben su ile seyreltmedim işlemi görebilmeniz için. Su ile seyreltin arkadaşlar. Çok ağır paslı metallerde 1/2 oranında, orta kirlilikte 1/5 oranında, hafif pas temizliğinde ise hani o ilk evreyi anlatmıştım size. Onda da 1/10 oranında su ile seyreltebilirsiniz. Ürünün raf ömrü uzun. Yani atıyorum bir kısmını kullandınız, diğer kısmını bir senede kullanabilirsiniz. İnternet sitesinde 1 kilogram, 5 kilogram ve 30 kilogramlık ambalajlar var. Ama çoklu alım yapmak isteyen firmalar için de özel fiyat teklifi mevcut. Şimdi bazı yöntemler kullanıyorlar pası sökebilmek için. Mesela kumlama yöntemi, ama o pası sökmek değil, metali bildiğiniz sıyırmak oluyor. Ve çok zahmetli, çok maliyetli. Onu geçtim, diğer bir yöntem zımparalama. İnanın daha önce ben bir paslanmış demir kapıya zımparalama işlemiyle pasını sökmeye çalıştım. Yaklaşık 4-5 günümü aldı. Halbuki o zaman bu kimyasal olsaydı 10 dakikalık işlem, sıkacaktım pası, pas sökücü sökülecekti. Zamanla teknoloji bu şekilde gelişiyor işte. Şimdi şu sağdakini sanırım artık çıkarma vakti geldi. Aradaki farkı sizler de görün arkadaşlar. Peçete yardımıyla sileyim. Ben bunu şöyle size de göstereyim de. Eminim ki bakın arkadaşlar, aradaki farkı görüyorsunuz. Eminim ki şu videoda artık açılabilir hale gelmiştir. Bakalım, zorlayalım. Evet. Artık videoda açılıyor. Tabii altına pas sökücü gelmediği için birazcık pas kalmış orada.
Ben yine aradaki farkı göstereyim. Evet. Tertemiz. Pası tamamen sökülmüş. Şunda ise biraz daha bekleteceğim. Ben yaklaşık bir yarım saat daha beklemesini istiyorum. Şunu pas aşırı derecede yoğundu. Ama yine elimle sizlere göstereceğim. Videoyu da devam ettireceğim sonra. Bakın. Bundaki pasta tamamen sökülüyor ve kullanılabilir hale gelmiş olacak. Şimdilik ben videoyu burada durdurayım. En son hallerini şu beyaz tablo üzerinde sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bakın <laughs> bu da ayrıldı. Çok korkuyordum bunun ayrılıp ayrılmayacağına. Metallerin son hali bu şekilde. Sadece 10 dakika daha bekledim. Daha sonra silme işlemi gerçekleştirdim. Ve pas tamamen sökülmüş oldu. Şu anda bu metalleri sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Şöyle yakından iyice ben alayım. Bakın. Pası sökülmüş olan metaller. Videomu burada sonlandırıyorum.